Yaş kaç?
seksene vardı.
Geçti mi sekseni?
Yok, geçmedi.
Geçmiştir ya.
Ha, yok, isterse geçsin. Ne olacak? Daha biz delikanlıdır.
Öyle öyle.
Öyle.
Ee, isim nedir dayım?
Hacı Sinan Ebeniç.
Kaç çocuk?
Vallahi altı, otuz çocuk, otuz beş çocuk var.
Altıdan başladın şimdi hacım. <laughs> otuz, otuz beş.
E biz, e biz, biz unutuyor ha.
Kaç çocuk var?
otuz beş tane, kırk tane var. Üç tane ben, üç, üç tane ben evvel, evlendim.
Sen üç hanım mı var senin?
Ha, üç hanım var. Bir, bir tane rahmete gitti, bir tane rahmete gitti.
E tabi delikanlıyım dersin ya. Allah rahmet eylesin.
Ha, iki tane vardır.
Hala sağ mı ikisi de?
Sağdır.
Ya bu yaşta iki hanım dırdırı çekilir mi dayı ya?
Çünkü bir bana ayrılmıştır. Çocuklara ayrılmış, büyük oldu, ayrılmıştır. Bir küçük e, hanımı var. Biz beraberdir.
Ha bir hanımla oturuyorsun sen.
Ha, bir hanımda oturuyorum.
Öbür hanım nerede?
Burada öteki ayrıdır. Onun oğlanın ayrıdır.
Ya ondan
Ha, bu bunun yanındadır, anasıdır. Büyük hanımı ha.
En büyüğü benim anam. En büyüğü, en ben yani benim anam en büyüğüdür. Benim yanımdadır. Babamın hanımı.
babanızın bir rahmetli hanımı var.
Evet, bir tane rahmetli hanımı var.
Ondan kaç kardeş var sizin?
Benim anamda biz yedi kardeşiz. Kızla beraber e, yedi kişi.
Sizin hanımdan yedi.
Yok pardon, dokuz kişiyiz biz.
Rahmetli hanımdan kaç kardeş?
Kızla beraber dokuz kişiyiz.
Hesap makinesini çıkar babacığım, olmayacak bu böyle.
Ya
Sen ilk ilk hanımdan kaç çocuk var?
İlk hanım.
Rahmetliden.
Valla altı, altıdır, yedidir biz bilmiyoruz.
Ne bileyim ben? <laughs> Efendim horoza sormuşlar tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan çıkar diye. Horoz demiş ki kardeşim ben işime bakarım. <laughs> Gerisi beni ilgilendirmez demiş. İlk hanımdan yedi ile dokuz arası çocuk var.
Ee, öyledir, öyledir.
Öyle öyle. <laughs> Son hanımı ne zaman aldın?
<laughs> Vallahi eh.
üç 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 numara. üç numara diyorum en son.
Birisi, birisi biz daha yirmi yaşında, yirmi beş yaşında girdi girmedim, biz evlendi.
Evlendim.
Ha, biz askere gitti elli altıda gene evlendim.
Yine evlendi.
bin dokuz yüz altı. Ya gülme, gülme.
Seferberlik çıktı gene evlendim.
Gülme.
Dayıyı orduya çağırmayın.
Gülme.
<laughs> Peki iki tane hanım var şimdi.
Evet.
Birbirlerini kıskanmıyorlar mı dayıcığım?
Kıskanıyor, ayrılmıştır. Yani bir, birisi ayrılmıştır.
Alakaları yok.
Kıskandılar yani birbirlerini.
Bir
Ha ha, kıskandırır.
Kıskandılar birbirlerini.
Ha, kıskandırır.
Yani ikisini aynı anda idare edemedin yani.
E, idare edemedi.
Peki e, ne kadar iki hanımla aynı evde kaldınız dayım?
Ya çok da ya öyle böyle çok bana sorma, ben kafam şişti yani.
Çekemiyorlar mı birbirlerini?
Yok, çekiyor, çekiyor, nasıl çekemiyor?
Hayır, seni mi kıskanıyorlar?
He, bana kıskanıyor.
E seksen yaşında adamı kıskanırlar mı dayı ya?
E, kanıyor ya, biz ne yapalım? Biz çalışıyor.
E, son hanımdan kaç çocuk?
Son hanım on tane çocuğu var.
on.
He.
dokuz ilk hanımdan on dokuz. Öbüründen de yedi sekiz mi demişti dayım?
Belli değil.
dokuz.
Yok yok, belli sayısı tam belli değil Şoray
dokuz, dokuz, on
E ne
Bey.
sekiz.
sayıyor yani bu benim çocuğunu ne sayıyorsun?
Niye sayıyor he?
Ne sayıyor?
Kime ne? Peki çocukların isimlerini biliyor musun dayım?
Yok ben bilmiyorum, ne bileyim.
Kaç erkek kaç kız var?
Valla kız da var. Benim bu ilk, ilk hanımını biz getirdik. Yedi erkek, üç kızdır. Ben ona bileyim. O
Onu hesapladım diyorum.
ne hesapladım. O tekilere ben unutmadım.
Hani kaç kız var kaç oğlan var bilmiyorsun.
Bilmiyorum.
İsimlerini de bilmiyorsun.
Ya ben bileyim bileyim şimdi kafama, aklımıza.
Kaç torun var?
Valla torun çoktur, ben ne bileyim ya.
Peki dayım bayramda e, elini öpmeye gelen geldiklerinde torunları tanıyor musun?
Tanıyor ya, nasıl tanıyor?
Yani araya başka başka komşudan da çocuk karışsa kaynayacak arada yani.
Torunun hepsini tanıyorsun.
Ha ha kaynayacak.
Bir at arabası, bir abla. Kolay gelsin ablacığım. Ve bir abi. <laughs> Abi nasılsın?
İyi, sağ olasın, nasılsın?
İyi Allah'a şükür. Ablacığım nasılsınız?
İyisin.
Zeynep Hanım.
Hı.
Kaç çocuk var sizin?
Şeş.
Altı. Sen okumuyor musun oğlum? Gel. Okumuyor musun sen?
Okuyorum.
Şey mi, öğrenci misin?
Evet.
İsmin ne?
Şeyh Mustaş.
Şahmuz mu?
Evet.
Dudağının kenarına ne oldu Şahmuz?
Şöyle.
Yani nereye vurdun? Hangi çalıya vurdun onu? Gel hele. Bunlar hani pamuklar toplanmış kalanları mı?
He.
Araba bu mu?
He, araba buradadır.
Beygir.
He.
Ne yer ne içer o beygir?
He?
Beygir diyorum, at ne yer ne içer? Arpa mıdır?
Arpa,
Masraflı mı?
saman, hemen seviyoruz.
Hanım mı daha masraflı? Af buyur. Beygir mi daha masraflı?
Yok, hanımla.
Ana abicim beygirler altın yiyordu da işte tezek çıkartıyordu, tomarla masraf oluyordu. Değil. Hemen her yerde gelir düzeyimiz ne olursa olsun hanımlar daha mesarifliymiş. Hanım daha masraflı diyor ne?
He, doğrudur. <laughs> He, kaçtım.
Dedim ve kaçtın ama. He kaçtın. Ulan kılıbıklık her yerde.
O kadar olsun, bizim işi var ya.
<laughs> Eyvallah. Ee, bu ne kadar yetecek size?
Allah razı olsun. Bir senede falan işte. Satıyor yani.
Ha bunları satıyorsunuz.
He, satıyor. He.
Topluyorsunuz, şehre götürüp satıyorsunuz.
He.
Koca araba otuz milyon mu?
otuz milyon he.
Saat kaçtan beri uğraşıyorsunuz?
Ve
Sabah kaçtan beri uğraşıyorsunuz?
saat altıda falan geliyoruz.
Altıda.
He.
Üç saat bunları topluyorsunuz.
He, üç saat.
Yarın da mı tekrar aynı işi yapacaksınız?
He.
Valla hiçbir şey ziyan olmuyor Anadolu'da. Hani böyle tarlada öylesine bıraktığın çubuklar bir yerde geçim kaynağı. Bir beygir, bir hanım, bir oğlan, otuz Y T L yevmiye. Fena değil ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.